Lezzetli Tan'dan herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok farklı bir yöntemle etli taze fasulye yapacağız. Bunun için yarım kilo taze fasulyem var. Görmüş olduğunuz gibi çekirdekli olandan değil. dört adet küçük boy domates kullanacağım. beş altı tane kıl biber ve bir tane de kuru soğan olacak. Şimdi ilk olarak malzemelerimizi doğramakla başlayacağız tarifimize. Taze fasulyemizin alt ve üst kısımlarını kestikten sonra uzunlamasına ortadan ikiye kesiyorum. Sonrasında da tekrardan üçe bölecek şekilde kestim. Fasulyenizin büyüklük küçüklüğüne göre bu kesme işlemleri değişebilir. Görmüş olduğunuz ebatlarda kestim ben. Buna göre ayarlayabilirsiniz. Kullanacağımız fasulyenin taneli olmamasına dikkat edelim. Tanesiz güzel bir fasulye olsun ki daha rahat bir şekilde pişecektir. Geriye kalan diğer fasulyelerimi de aynı şekilde kesip fasulyelerimi hazırlayacağım. Herkesin evinde yapabileceği, gerçekten lezzetine doyamayacağınız çok farklı bir yemek tarifi olacak. Bir sefer bile deneyenlerin favorisi olacak güzel bir yemek tarifi. Fasulyemizi kestikten sonra hemen kabımızın içerisine yerleştiriyorum. Sonrasında da kıl biberlerimi doğramaya başlıyorum. Ben kıl biber tercih ettim. Kıl biber bulamazsanız da normal biber de kullanabilirsiniz. Yine biberlerimizi de ince ince güzel bir şekilde kesip tepsideki yerlerine alacağım. Tüm biberlerimi kestikten sonra hemen kuru soğanımı da kesmeye başlıyorum. Soğanımızı da yemeklik soğan şeklinde hemen doğrayacağız. Malzemeleri artırıp azaltarak daha fazla ya da daha az yemeğimizi de yapabiliriz. Soğanı da tepsideki yerine aldıktan sonra domateslerin kabuklarını güzel bir şekilde soyup onları da küp küp yine yemeklik olacak şekilde doğruyorum.
Domatesleri de tepsiye alıyorum. Üzerine de dört yüz gram et kullanacağım. Etimizin ebatları büyükse gördüğünüz gibi kuşbaşı şeklinde daha küçük olacak şekilde doğruyorum. Etimizin çiğ kalmayıp güzel bir şekilde lokum kıvamında pişmesi için böyle küçük küçük doğramamız yemeğimiz için önemli. Etimizi de doğradıktan sonra diğer malzemelerin yerin yanına aldık. Üzerine bir yemek kaşığı salçamızı alıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı karabiber ve pul biber ekliyorum. Şimdi tepsideki tüm malzemeler iyice harmanlanıncaya kadar karıştıracağım. Yemeğimizi fırında pişireceğiz. Üzerini güzelce örteceğiz. Ben bir saat pişirdim. Fırına göre, fasulye ya da ete göre pişirme süreniz değişebilir. Kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Şimdi üzerine de iki buçuk su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. iki buçuk su bardağı su bu yemek için yeterli. Eğer siz daha uzun bir süre fırında pişip pişmediğini fark ederseniz o zaman kenarını şöyle açın, suları kalmamışsa üzerine hafif bir kaynar su ilavesinde bulunabilirsiniz. Yemeğimiz buharıyla pişeceği için ilk olarak yağlı kağıt, sonrasında da alüminyum folyoyla tepsimizi güzelce kapatıyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz elli derece fırında yemeğimizi pişireceğiz. Yemeğimizi kontrol ederken sadece kenar kısmından hafif bir şekilde açıp pişip pişmediğini kontrol edelim ki tepsinin içerisindeki buhar ve sıcaklık dışarı çıkmasın.
Yemeğimiz fırından çıktı. Hemen üzerindeki folyoları ve yağlı kağıdı alacağım. Tadına doyamayacağınız şahane bir yemek tarifi oldu. Gerçekten fırında son derece lezzetli bir etli taze fasulye tarifi paylaştım. Bu videomla ilgili sizlerden bolca yorum, beğeni bekliyorum. Tabii kanalıma henüz daha abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Yemekle ilgili tüm püf noktaları sizinle paylaştım. Yemeğimiz çok güzel pişti. Özellikle fırında dediğim gibi üzerini kapattığımız için buharıyla beraber güzel bir şekilde pişti. Etlerimiz tam lokum kıvamına geldi. Bu yemeği çok beğeneceğinizi kesinlikle düşünüyorum. Artık tencerede fasulye pişirmek yerine bu şekilde fırında pişirerek gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Hepinize şimdiden hem kolay gelsin hem afiyet olsun. Yeni bir lezzeti tam videosuyla görüşünceye kadar şimdilik hepiniz hoşça kalın.